Günün ilk paketi McDonald's'tan. Şimdi alıyoruz. Evet, McDonald's paketini verdik. Koşturmaya devam. Paket bekleniyor. Diğer paketimizi almaya geldik. Restoranımız hemen köşede. Dil gerekli mi diye soran arkadaşlar oluyor. Onlara şimdi bir kanıt videosu olsun. Hiç ağzımızı açmadan şimdi paketimizi teslim alacağız. Gördüğünüz gibi hiçbir şey söylemeden aldık. Teslim aldık. Artık müşteriye doğru yola çıkalım. Konum bizi tam olarak binanın önüne kadar getirdi. Zaten on iki B kat on daire elli altı. Her şey burada yazıyor. elli altıya basalım. Paket iki bin sekiz yüz yirmi dört dinardı. üç bin dinar aldık. Buradan bir yüz yetmiş beş dinar bahşişimiz var. Ekranda paket yoğunluğu var. Hayır diyor, şu an paket çıkma olasılığı çok yüksek bu alanda. Biz de bildiğimiz birkaç restoran o tarafa doğru ilerliyoruz. Şimdi Galeri A V M Maxi'den attı paket. Evet, hava biraz soğudu. Montumuzu giydik. Otoparktan giriş yaptık. Otomatik kapımız açıldı. Buradan direkt A V M'nin içine gireceğiz. Bu X-ray, herhangi bir güvenlik vesaire yok hiçbir A V M'de. Dümdüz giriyoruz arkadaşlar. Paketimizi almaya geldik Maxi'ye. Yılbaşı süslemeleri var burada da. altmış beş A V M Aksa paketimizi almaya geldik. Maxi'den üçüncü paketi de attı. Gördüğünüz gibi paktayız. Devam. Evet, paketi getirdik. bin iki yüz yirmi üç dinar ödemesi vardı. beş bin beş yüz dinar. Allah bereket versin.